Ya bırakın şunu ya. Tövbe tövbe.
Şimdi ne yapacağız abi? Plan nedir?
Mark Smoke, 36 yaşında zenci.
Elif hayırdır? Kim bu arkadaş?
Bu adam yarış derbilerinde yarışçı.
E bize ne?
Düşmanı varmış. Eğer ki bu adamı yarışta öldürürsek bize 1,5 milyon dolar nakit verir.
Çok iyi para. Hemen katılalım.
Çok iyi ama hangi arabayla gideceğiz? Subaru'yu orada pert ederler.
İşte o yüzden bize başka bir araba lazım.
Aklıma bir şey geldi.
Nedir çabuk söyle.
Yunus'un Lada'sı, onunla katılalım yarışa.
Lada mı? O araba şu an pert, hatırlatmış olayım.
Peki onu tamir edip daha sağlam bir hale getirirsek?
Doğru diyorsun. Lada sağlam arabadır. Belki kazanırız yarışı.
Peki kim kullanacak o arabayı?
Tabii ki o arabayı en iyi bilen kişi.
Yunus mu?
Evet.
Yunus hayatta kabul etmez abi.
Kabul edecek.
Hayırdır, ne oldu geldiniz?
İyi misin kanka?
Siz boşuna gelmezsiniz. Ne oldu?
Lada'yı alıyoruz birader.
Tabii seni de.
Saçma sapan konuşmayın, açıkça anlatın.
Derbilere katılacağız.
Kanka bak şimdi derbilere gireceğiz ve birini bu derbide öldüreceğiz. Sonra 1,5 milyon dolar bizim olacak.
Lada pert oldu, hatırlatırım.
Tekrar tamir edeceğiz. Benim ustalığımla. Zaten sen gireceksin yarışa.
O yarışlarda ölme ihtimalimiz çok yüksek. Yani şoförün sağ çıkması çok zor.
Sen halledersin.
Lada nerede abi?
Gidiyoruz.
Lan!
Nasıl ama?
Bu motor V8 mi?
Beğendin mi?
Beyler, işi çok abartmışsınız ama çok beğendim lan.
Rengi nasıl sence?
Mavi çok iyi olmuş be.
Bununla gireceksin derbiye.
Yani tekrar pert olacak değil mi?
Son kez kullanıyorsun gibi düşün.
Peki. Öldü be.
1,5 milyon dolarımız artık var be.
Bankaya yatırırlar ya akşama doğru. Uğraşamam şimdi bir de.
Araba da gitti ama olsun. Subaru hala var.